Merhaba sevgili beşinci sınıf öğrencileri. Sizlerle bu videoda eş anlamlı, yakın anlamlı, zıt anlamlı ve eş sesli yani sesteş sözcükleri tanıyacağız. Sevgili öğrenciler, ilk olarak eş anlamlı yani anlamdaş kelimeleri inceleyelim. Eş anlamlı kelimeler yazılışları ve okunuşları farklı. Fakat anlamları aynı olan kelimelerdir. Bakalım burada. Örneğin siyah ve kara. Siyah ve karanın yazılışları ve okunuşları farklı. Fakat ikisi aynı anlama geliyor. Siyah elbise aldım desek de olur. Kara elbise aldım desek de olur. Gene kırmızıyla al yazılışları ve okunuşları farklı fakat anlamları aynı. Al bayrağım dalgalanıyor, kırmızı bayrağımız dalgalanmakta. Gene okul ve mektep. Okunuşları ve yazılışları farklı. Fakat okulda, mektepte kullanılabilir. Okula gidiyorum, mektebe gidiyorum. İkisi aynı anlama geliyor. Sevgili öğrenciler, eş anlamlısı olan bir kelime, kıyafet. Kıyafetin eş anlamlısı ne? Giysi. Yeni kıyafet aldım. İşte burada yeni kıyafet almış. Yeni giysilerimi giydim. Yeni giysilerini giymiş. Yeni kıyafetlerini giymiş. Yeni giysi almış da diyebiliriz. Gene burada dağın dorukları karlı. Doruk. Bakın karlı. Dağın zirvesine tırmandık. Doruk ve zirve gene eş anlamlı kelimelerimiz. Şehre yağmur yağdı. Burada bir şehrimiz var ve şehre yağmur yağıyor. Kent yağmurda ıslandı. Gene şehir ve kent kelimeleri eş anlamlı. Sevgili çocuklar, şimdi verilen kelimelerin eş anlamlarını bulmaya çalışalım. İlk kelimemiz besin. Besin zehirlenmesi yaşadım. Gıda zehirlenmesi yaşadım. Besin kelimesinin eş anlamlısı gıdadır. Sözcük kelimesinin eş anlamlısı kelimedir. Cevap kelimesinin eş anlamlısı yanıttır. Bütün yanıtlarım doğru, bütün cevaplarım doğru. Faydanın eş anlamlısı yarar. Yaşlının eş anlamlısı ihtiyar. Esirin eş anlamlısı tutsak.
Vasıta, araç demek. Yoksul, fakir. Fakirlere yardım ettik, yoksullara yardım ettik. Misafirlerimiz geldi, konuklarımız geldi. İmtihan, sınav. Bu dersten imtihan olduk. Bu dersten sınav olduk. Düşünce, fikir. Düşüncelerinize saygı duyuyorum. Fikirlerinize saygı duyuyorum. Cihazın eş anlamlısı aygıt. Sevgili öğrenciler, Türkçe'de eş anlamlısı olan birçok kelime var. Bunların bazılarını bu şekilde çalışarak öğrenebiliriz. Ama esas öğrenme kitap okuyarak olur. Ne kadar çok kitap okursanız eş anlamlı kelimeleri, zıt anlamlı kelimeleri, eş sesli kelimeleri daha kolay öğrenmiş olursunuz. Sevgili öğrenciler, şimdi yakın anlamlı sözcükleri inceleyelim. Yakın anlamlı sözcükler aynı anlamı karşılamıyorlar. Fakat aralarındaki ortak noktalar nedeniyle birbirlerinin yerine kullanılabiliyorlar. Şimdi buradaki örneğimize bir bakalım. Tüm çöpleri etrafa saçtı. Tüm çöpleri etrafa dağıttı. Burada saçmak, saçmak ve dağıtmak kelimeleri aslında anlam olarak aynı anlama gelmiyorlar. Fakat cümle içinde bu şekilde kullanılınca birbirlerinin anlamlarını karşılayabiliyorlar. Yani yakın anlamlı sözcük oluyorlar. Şimdi aşağıya bakalım. Burada çiçeğimize basan bir ayak var. Ya da çiçeğimizi ezen bir ayak diyelim. Diyelim ki çiçeği ezdi. Çiçeği çiğnedi. Ezmek ve çiğnemek sözcükleri aynı anlama gelmiyor. Fakat yakın anlamlı sözcük olduğu için bu şekilde kullanılabiliyor. Bunlar gibi mesela tutmak, yakalamak. Aslında anlamları aynı değil ama yakın anlamlı sözcükler. Dargın, küskün. Aslında anlamları aynı değil ama yakın anlamlı. Tanıdık, bildik. Alçalmak, inmek.
Özgür, serbest, bakmak, seyretmek, bıkmak, usanmak, bezmek. Bunlar yakın anlamlı sözcüklere örnek olarak verilebilir. Sevgili öğrenciler, şimdi zıt anlamlı sözcükleri inceleyelim. Zıt anlamlı sözcükler anlam bakımından birbirinin karşıtı olan sözcüklerdir. Yani ters anlamlıdır. Örneğin kalın ve ince. Kalın kalem, ince kalem. Dolu ve boş. Dolu bardak, boş bardak. Bunlar zıt anlamlı kelimeler olmuş oluyor. Kalın, ince, dolu, boş. Şimdi verilen kelimelerin zıt anlamlılarını bulalım. Kelimelerin zıt anlamlısını bulurken öğrencilerin en çok yaptığı hata, örneğin ilk kelimesinin zıt anlamlısı. İlk, ilk değil diye cevap veriyorlar. Ya da ıslak, ıslak değil. Bu şekilde zıt anlamlısı olmuş olmaz. İlk kelimesinin zıt anlamlısı sondur. İlk, son. İniş, çıkış. Islak, kuru. Var, yok. Yavaş, hızlı. Doğru, yanlış. Ön, arka. İç, dış. Erken, geç. Gülmek, ağlamak. Eksik, tamam. Vermek, almak. Bunlar zıt anlamlı kelimelerden bazıları. Bir sürü zıt anlamlı kelime var. Siz bu şekilde zıt anlamlı kelimelerle ilgili alıştırmalar yaparak bunları çoğunu kavramış olursunuz. Sevgili çocuklar, sıra geldi eş sesli, sesteş kelimelere. Eş sesli, sesteş kelimeler yazılışları aynı. Fakat anlamları farklı olan kelimelerdir. Şimdi resmimize bakalım. Burada bir resim var. Resmimizde dağların arasından akan bir çayımız var. Bir de burada başka bir çay daha var. İçtiğimiz çay. İşte bu ikisi eş sesli kelime. Yazılışları aynı fakat anlamları farklı. Peki bu anlam farklılığı nasıl ortaya çıkıyor? Cümledeki yerine göre, cümledeki kullanışına göre. Örneğin ben Çayda yüzdüm. Ben çayda yüzdüm deyince buradaki çayı anlamıyoruz tabii ki. Tabii ki buradaki çayı anlıyoruz. Ben çay içtim derken tabii ki buradaki çayı anlıyoruz. Buradaki çayı anlamıyoruz. İşte cümledeki diğer kelimelere göre eş sesli sesteş kelimeleri ayırt edebiliyoruz. Sevgili çocuklar, bin kelimesi, bin. Bin kelimesi eş sesli bir kelime. Örneğin ben trene bindim. Ben trene bindim. Buradaki binme bir şeyin üzerine çıkma, bir şeyin üzerine oturma anlamına geliyor. Bir de sayı olan bin var. Bin tane şeker aldım. Buradaki sayı olan bin. İkisinin yazılışı aynı fakat cümledeki kullanılışına göre anlam değişiyor. Eş sesli kelimeleri farklı anlamları ile cümlede kullanalım. Size bu şekilde sorular sorulacak. Kelime verilecek. Bunu farklı anlamlarıyla kullanın denilecek. Ya da test sorularında aşağıdaki bağ kelimesi hangi şıkta farklı anlamlarıyla kullanılmıştır denilecek. Şimdi bağ kelimesini farklı anlamlarıyla cümlede kullanalım. Bağda bir ayakkabımızın bağı var. Bir şeyi bağlamak. Bir de bağ, mesela üzüm bağları, üzüm bahçesi, üzüm yetiştirilen yer anlamındaki bağ var. İki anlamıyla cümlede kullanalım. Bağdan üzüm topladım. İlk anlamı bu. Ayakkabımı bağladım. Bu da ikinci anlamı. Şimdi kaz kelimesine geldik. Kaz, bir hayvan olan kaz var. Bir de bir şeyi kazmak, eşelemek. Kazlar Kümeste uyuyor. İlk anlamı ile kullandığım hayvan olan anlam. Tarlayı beraber kazdık. Bu da ikinci anlamıyla kullanmış oldum. Burada gene bir eş sesli kelimemiz var. Yaz. Size bir eş sesli kelime verildiği zaman önce anlamlarını bir düşünün. Mutlaka aklınıza gelecek. Farklı anlamlarını düşünmeye çalışmanız lazım. Yaz. Bir mevsim olan yaz var. Bir de normal böyle yazma işi. Anneme mektup yazdım. Yazma anlamında kullanmış oldum. Yaz mevsimini çok severim. Bu da mevsim anlamında kullanmış oldum. Diz. Bu diz ne? Bacağımızdaki diz. Bacağımızın dizi. Bir de bir şeye sıralamak. İpe sıralamak. Örneğin boncukları şöyle dizelim, sıralayalım. Boncukları diz. Boncukları ipe dizdim. Bir de ne var? Dizim ağrıyor. Boncukları ipe dizdik. Bu da dizimiz. Sevgili öğrenciler, eş anlamlı, yakın anlamlı, zıt anlamlı, eş sesli yani sesteş kelimeleri kısaca anlatmaya çalıştım. Bunlarla ilgili oyunlar var. Bu oyunlardan oynayabilirsiniz. Özellikle eş anlamlı ve zıt anlamlı kelimeler oyunlarıyla bunları daha iyi kavrayabilirsiniz. Umarım videom faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım lütfen.